Merhabalar hanımlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime, bu güzel renklerimle çıtı pıtı hoş bir modelin anlatımını yapacağım. Ağır bir model hanımlar, çıtı pıtı ama ağır bir model. Hemen şöyle başlayalım modelimize. Evet hanımlar, şöyle alt zürafam hazır. Ben zürafalarımı üstten çift düğümle hazırlıyorum. Bu şekilde. Evet hanımlar, şöyle modelime de biraz ilerlemiştim. Şöyle hemen şöyle tuttum. Hemen üç tane zürafayla başlıyoruz. Evet hanımlar, şöyle üç tane zürafa hazırladım. Hemen ilk yaptığıma geri dönüyorum. Şöyle hanımlar, zürafaların üzerinden geçiyoruz. Sayımızı ikiye düşüreceğiz. Şöyle sayımız iki. Yine geri döndüm. Ve sayımı bire düşürüyorum. Hemen en tepeye de sabitliyoruz. Şöyle biraz kenara doğru sabitleyelim. Evet, şu pırpırdan hemen alıp sabitliyoruz. Orada bir pırpır görüntüsü vereceğiz. Şöyle. İyice sıktım ve yine şöyle yuvamın içine sabitleyeceğim. Bakın şu şekilde. Şöyle netleşsin. Evet, bakın bu şekilde. Çok sıkmayın onu hanımlar. İpi yuvaya sabitlerken hemen yine burada iki tane pırpır hazırlayacağım yuvamın içine. Evet hanımlar, şöyle pırpırların eşit boyda durmasına özen gösterin. Burada yine bir tane pırpır hazırlıyorum. Bu şekilde. Şu pırpırların aynı boyda olmasına dikkat edin lütfen. Yoksa modeliniz düzgün durmayacaktır. Hemen şöyle yine dibindeki zürafasına inişimi yapıyorum. Ve burada yine üç tane zürafa hazırlıyoruz. İlk başta anlattığım şekil tekrardan hazırlayayım bir tane daha.
Bakın yine geri döndüm. Burada sayımı ikiye düşürüp tekrar bir tane hazırlayıp tepeye sabitleyeceğim. Yine geri döndüm. Burada iyice sıktım. Tekrardan bir tane zürafa hanımlar. Şöyle kayamı hazırladım. Tam tepeye biraz kenara doğru sabitliyoruz. Bakın kenara doğru sabitledim. Şöyle yine pırpırımdan alıp sabitliyorum. Yani pırpırlara eliniz alışkınsa seri bir şekilde hazırlarsınız. Yine yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde. Yine buraya iki tane pırpır hazırlayacağım. Yuvamın içine hanımlar. Bu şekilde. Ve tekrardan dibindeki zürafasına inişimi yapıyorum. Burada yine üç tane zürafa hazırlıyoruz. Tekrardan aynı kayadan hazırlayacağız buraya da. Şöyle iki tane gösterdim zaten. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet, bakın burada yine kayamı hazırlayacağım. Şöyle zemini de bu şekilde ilerliyor zaten. Şöyle hanımlar köşeyi de göstereyim. Köşeleri de bu şekilde hazırlıyoruz. Bu şekilde hanımlar tam köşeye e, kaya bırakmayın lütfen. Çünkü şu gelen pırpırlar eşit durmuyor. O yüzden bu şekilde hazırlarsanız modeliniz hoş duracaktır. Evet hanımlar, diğer rengimi alayım. Motifimize başlayalım. Evet hanımlar, burada sarı ipimi aldım. Şöyle bir lollipop e, çubuğu hanımlar. Bu şekilde. Daha büyüğü de var hanımlar ama siz küçüğünü tercih edin. Bir saniye şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Şu büyük olanlardan değil hanımlar, ufak olanı büyüğüyle daha motifiniz büyük geleceği için küçüğünü tercih edin lütfen. Bu şekilde. <clears throat> Hemen şöyle ipimi aldım. Şöyle hanımlar iğnemi aparatımla birlikte şöyle tutuyorum. İpimizi de şöyle tuttuk. Bunu şöyle altı defa saracağız. Şöyle sıkı saralım lütfen. Şöyle altı defa sardık. Hemen şöyle iğnemize takıyoruz. Bir saniye, bir tane daha sarayım. Şöyle hemen iğnemize takıyoruz. Şu alttaki ipi de alttan aldık mı düğüm atmış olacağız buraya. Şöyle sıktım iyice. Aparattan çıkarıyoruz ve şöyle arka yüzüne çevireceğim. Bakın şöyle.
Hemen bunun içini şöyle sık iğnelerle tam ortaya gelene kadar dolduracağız. Şöyle bakın. Hemen onu da kestim. İki tane düğüm geldiği için artık sökülme olmayacaktır. Şöyle tekrardan sık iğnelerle dolduralım. Tam yarıya gelene kadar hanımlar. Şöyle sık iğneleri hazırlayalım. Bir tane daha hazırlayayım. Yeterli sanırım. Şöyle bir tane daha mı? Yeterli hanımlar. Şu alttakini de düzelteyim. Bakın bu şekilde. Hemen buraya üç tane pırpır hazırlıyoruz. Bakın bu boylarda üç tane pırpır. Bakın şöyle üç tane pırpır hazırladım. Yine sıra sonuna gelene kadar sık iğnelerle dolduracağız. Bir tane sık iğne boşluğu bırakmanız yeterlidir. Onu da e, modele sabitlemek için bu şekilde dolduralım sık iğnelerle. Çift düğüm değil hanımlar, tek düğümle hazırlıyorum. Bakın. Tek düğüm hanımlar. Şöyle. Şöyle hazırladık. Hemen buradan herhangi bir yere şöyle sabitleyeceğim. Yani şu ortadaki pırpırdan hanımlar. Şöyle ortadaki pırpırdan. Şuradan. Şöyle göstereyim. Motifin içinden ve pırpırdan geçerek şöyle sabitleyeceğiz. İki tane düğümle şöyle bir tane bir tane daha sabitliyoruz ki sıkı dursun. Evet hanımlar, şöyle sabitledik. Hemen iyice de sıkıyorum. Bunu buradan keseceğim.
Ve yakacağım hanımlar. Şöyle bakın, şöyle de yaktık mı tamamdır. Şöyle iyice de düzeltiyorum. Şöyle biraz düzelteyim. Bakın bu şekilde. Bir tane daha hazırlamıştım hanımlar. Hemen onu da sabitleyeyim. Diğer rengini hazırlamıştım. Hemen şöyle motiflerimiz yan yana duracak hanımlar. Şu ortadakinden hanımlar sabitliyoruz. Şöyle motifin içinden ve pırpırdan hanımlar. İkisini bir alıp sabitliyoruz. Şöyle bunu da içinden geçtik mi tamamdır. Şöyle bunu da keseyim hemen. Hemen yakacağım. Şöyle hanımlar bunu da düzeltelim. Bakın şöyle şık bir modelimiz olacak. Ağır bir model ancak şık hanımlar. Çok hoş duruyor tülbente. Bu şekilde hanımlar. Hemen fiyat bilgisiyle modelin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle modelim hazır. Bakın bu şekilde şık bir model hanımlar. Şöyle çıtı pıtı zarif bir model hanımlar. Hemen burada hanımlar fiyat bilgisi de vereyim. Evet hanımlar, ortalama bir işçiliğiniz varsa e, bin T L veya bin beş yüz T L'den hazırlayabilirsiniz. İşçiliğiniz güzelse de hanımlar bin T L ve üzeri hazırlayabilirsiniz. Evet hanımlar, yani işçilik güzelse e, iki bin veya iki bin iki yüz T L'den hazırlayabilirsiniz hanımlar. Ağır bir model hanımlar. Fiyat bilgisi de bu şekildeydi hanımlar. E, beğendiyseniz beğeni, yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.